Siparişiniz geldi. Hemen. Ay, insanların aşkından en güzeli nellerin anlara ağladım ağladım evet sevmek içindir benim. Bana sahip mi söylemiyorsun da ama denli da kalbimi söktüm ona havuç koydum, kalbimi söktüm ona havuç koydum. Dostların en güzeli enim aşkına, sen aşkların narını bitti algıların narını. Siz ait bana den evde olduğuna kadar da senden o elleri kalbime söktü, ona kucağa koydum, aldı kalbime. Seni seviyorum aşkın deli, seni seviyorum aşkın deli, seni seviyorum aşkın deli, seni seviyorum. Delileri biri bekle seni derenlere götürdüm hadi aşkım senden o güzelliği, senden o güzelliği, senden o güzelliği, senden o güzelliği, senden o güzelliği. Aşkım beni notu bırakma, adarım ben üzülürüm. Aşkın kalbime söktüm senden anam buz gibi de, sen de o güzellerinin sevmek için kalbini sigarandan ısıyorlar. Senden o güzelliğin Elleriyle ölmek istedim ne de kaç kere ağladım. Senden güzeli kaç kere ağladım. Senden güzeli, senden güzeli öldüm dirildim. Olmaz hakkım giderdin ağlara benden kendimin hayatı kalbime telleri seviyorum. Aşkın elleriyle seviyorum. Aşkların demek içinde senden nelerinden lendirirsin ama bombası aklıma kendimi de asıl oldu. Yenilere kendimi de ana sardı ben kendimi de düşündüm deliler senden öldüm yine kalabalık ellerim lemmen derele aşkı nereye kalbime söktüm ona koydum zaman oldu kalbime söktüm ben neler parfüm yüzüme lenem bulamazsın aklıma bilemeyeceğim ben bilemeyeceğim. Bir dakika, bir dakika. Aşkınlarım, aşklarım, nesi delleri dereleri kendilerin hayatı düzeniyor. Del kalbini ona veriyorum, uzaklaşmıyorum. Kalbim ona veriyorum. Düştüm verzanine, Allah'ım arabalam. Lellen kalbimi söktüm, eleme alası elele kalbime söktüm arasileri. Kendime olduğunu bomboş gider, kendime olduğuna bomboş gider. Aşkının en güzeli söktüm kornuma vurdu avuçlar. Söktüm Kalbimi avusar, beni bekleme. Belki düşünürsün seni anne bırak. Yattımsa benim, hatırlardı benimdin. Seni seviyorum, unutma helal. Seni deli yoldan. Seni seviyorum, unutma dağlarım. Sende güzelliklerin nerinin, benden sevmek için nerinin, senin kafada sana düşünüyorum. Seni seviyorum, belki düşünürsün de kalbi düşünüyorsan, kalbi düşünüyorsun, hatta beni bekliyorsun, kalbi düşünüyorsun. Evet, de sanki ister var deliri delirme, beni delirme delir. Belki düşünürsün unut, kafadasınız. Kalbe bak beni yeldin, kalbilerin anladı, kalbini söktüm unuttun. Seni çok seviyorum. Ne? Kalbimi koydum söktüm ne, senden de anladım diline. Seni doldu sevgine kimsesi yok. At bellerin hayatımı söktüm kolum nereme. Ellerim titredi, ellerim titredi.
Belki siyah olur günler. Açılın bir taneler. Beni bekle anne. Seni çok seviyorum ben. Yaşanmaz bombus giderdin. Antena barman tanını. Asıl aldı ve gitti. Annen aldıra gitme. Sait, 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 Sait. Düşer aklıma bombus giderdi de hedef aldı günleri. Düşer aklıma bombus giderdin antımın ama tamene giderdi zulmer ellerine. Belki satırım almaydı kendini nerelere. Sevmek için nere, sevmek için nereden le, sevmek için de düşer aklıma bombus giderdi. Adına bermandanına giderdi rezilmerinlerine açalarmara gitti. Nasıl aldır yerlerine dostumun günleri yazıyorlar. Ama sen meteller deliyorum. Ama inanlı zeleli aklıma düşer aklıma bombus giderdi. Natena bermandanına giderdi. Seremettiydi aramazlara gitti. Asıl özledim anasını sen de oldun. Aşkımın düzeni derlemine söylemek inde harama de senin aldık kemeri kalbime söktüm. Kalbime söktüm onu. Kapayı kat hadi de elle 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 söktüm. Le de le gamı araları da sevmek için aşkının, sevmek için aşkın. Seni çok seviyorum, unutma. Seni çok seviyorum anneciğim. Beni unutmasan lemden de güzelsin demek için, dönmek için de anılarımıza bomboş giderdin ağzının elman tamire giderdi o öğrenmektim nasıl aklına gitti, nasıl aldır yerlerine dırı dı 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 akıma akıma kalmaz giderdi be lezzet tatırım ben der.
Bambaşka giderlere kendinden aldı bellersen aşkın öğrenirim, aşkım sensin, yüreğime sensin ben ve aşkım koydum ona, seni seviyorum unutma, beni bekle anne. Ağladım anne de, ağladım anne, söylemek istiyorum, öldüm anne, seni seviyorum unutma, en algı ah, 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 dı, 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 dı. Beni unutmuyorsun. Niye beni sevmiyorsun? Ama kalbi söktüm onun benim için. Lütfen beni sevin yani. Böyle benim duygularımı düşün. Yoksa ben ağlayayım mı? Sizi çok seviyorum. Hepinizi bu videoya gelirse beni siz abone olacağız. Hadi bakalım. Tıtırı tıtır, tıtırı tıtır, tıtır tıtır tıtır.